Şişli'de bir gece kulübünden sabaha karşı çıkan bir erkek ve iki kadın sokakta birbirlerine girdiler. Kadınlardan biri kavgayı ayırmaya çalışırken diğeri saldırmaya kalktı. O anlar kameralara da yansıdı.
Gece kulübündeki tartışma dışarıda arbedeye döndü. Bir kadın araya girmeye çalışsa da o öfkenin önüne geçemedi. Şişli'de eğlence sonrası gün aydınlandı. Alkollü iki kadın bir erkek mekandan çıkınca bilinmeyen bir nedenle tartışmaya başladı. Üçü de Arap asıllıydı. Öfke dolu bağırışlar arasında sokakta bir anda arbede çıktı. Kadınlardan biri o kavgaya engel olmak için çabaladı. Ama öfkeli arkadaşı hıncını alamayınca adamın saçlarına yapıştı. Kavga dakikalarca sürdü. Sonunda öfkeli kadın kendini yere bıraktı. Taraflar sakinleşti. Olay da böyle son buldu.